Benim kızım ha. Gel anne olsun seni. Gel kütü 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 yapsın. Kütü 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 kütü. Oh. Çok güzelmiş bu kız. Patileri de çok güzelmiş. Patileri de kocamanmış. Kocaman patileri varmış. Siyah siyahmış. Altları bile siyahmış benim kızımın. Bir tek burasında varmış beyazı. Bir tek burasında, bir de dişleri. Bir de dişleri. Aferin kızıma benim. Hayır ama hayır Zeyna, yat. Yat kızım, yat. Tamam tamam öyle sev, tamam. Aferin. Aferin sana. Hadi ben gidiyorum artık. Tamam mı? Tamam mı kızım? Ben gidiyorum artık. Tamam, çok sevdim seni. Çok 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 sevdim bugün. En çok sevdim bugün. Bugün seni en çok